Abi
Bak tuvalete gitti bak. Farkındaysan kimse cevap vermiyor. Çünkü Rocco ile Markol bu bu yapmaya gittiler.
Evet, tuvalete gittim geldim. Round başlamış. Hatta benim oyun yüklemiş bile.
Secure the bombs.
Ay.
Ay en sevdiğim haritalardan bir daha abi ya. Üf. Kaldım Recruit ya. Dalga geçmiyorum <laughs> vallahi seviyorum. Artık seviyorum burayı. Bayağı seviyorum.
kalkan var mı sende? Umut.
Hayır. Tel var ben.
Tamam şu girişlere bir tel at da üstüne tuzak kurayım bari.
10 seconds remaining.
Attım ki telleri. Birini merdivene attım, diğerini drop'a attım.
<laughs>
5 seconds to insertion.
Müthiş tuzak. Yani ben olsam kesin basarım Volkan.
Bomb location secure.
Müthiş yani.
Umut ben senin üstündeyim. Söyleyeceğim sana. Sen de bana söyle aşağıdan gelenleri.
Arkadan geliyorlar abi, haberiniz olsun.
Arka dediğin kokpit mi?
Ya geminin arkası yani şöyle diyeyim.
Kokpit mi?
Batı abi, batıdan. Batı diyeyim. Belki anlaşılır. Arda'nın öldüğü yerde.
Hoşça kal.
<laughs>
Tamam.
Niye? Nasıl öldü?
Ya abi bugün Twitch oynayanlar tek atıyor. Ve yanlış bakarken vurmuş yani.
Twitch günü.
Abi adama sub butonu geldi. Hala şikayet ediyor.
Volkan var mı bir şey?
Var.
Geleyim mi?
Üçü de oradan giriyor. Termite, Twitch, Montagne.
Aşağıdan mı?
Evet. Arkayı açtılar. Kıç kısmına şeyin geminin.
Burada da var koru. Şurada.
Solda biri.
Orada mı var?
Evet. Kapıda.
Nereye açıyorlar abi, görüyor musun? Allah.
B'yi açacaklar.
Malcolm koş koş koş.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Koruya yardım et. Koruya yardım et.
Roko'nun orayı açtılar. Allah çık abi çık.
Abi crosshair'im
Nasıl ya?
Solun solun direkt.
yok, gelmiyor hala. Hadi abi. Heh.
Kuracaklar abi B'ye. Çabuk olun. Açtılar o tarafı.
Merdiveni kesiyor biri.
Girmişler adamlar içeride.
Defuser has been successfully deployed.
Geri çıkacaklar. Korvo yukarıdan öldürebilirdin. Sol sol.
Olabilir.
Abi.
Merdiveni kesiyor biri. Geriden.
Helal. Helal helal helal.
Yürü be!
Yürü be.
Tamam, engine'de abi.
Geldim geldim geldim, ben de geldim. Nerede?
Engine'in içinde bir yerde. Karşıda. Tamam çöz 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 incir.
Çöz çöz.
Adam var ya aktı aktı.
Yürü be!
<laughs>
O yüzden recruit almış, yürü be!
Kili alsaydım be.
Vallahi ya. Direkt YouTube'luk.
Adam.
İzlemek istiyorum. İzleyeceğim yayını.
Oh.
Yayında seni izliyorduk Corvo. Çok hızlı öldürdü hepsini Rocco.
Hadi be.
<laughs> Dönemedim ki oraya.
Adam pro ya.
Çat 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 her şey çok hızlı gelişti diyeyim.
Kaydını aldın mı?
Almışım almışım. Kayıttaymış yani.
Aldın. Müthiş.
Hmm.
Umarım sövüp de sıçmamışımdır ya
Aha Şefik abi.
Yok.
videonun içine.
Nasıl vurdu ama?
Tamam.
<laughs> Bütün videoyu rezil ediyor.
<laughs>
Yok şey ya böyle yayında değilken maç kaydı almıyor yani şey kamerasız ve full maç kaydı almıyorum. Hani kullanmıyorum daha doğrusu full maçı. Kesit alıyorum.
Şefik abi senden esinlenmiş adam.
İşte diyorum tam o anda sövüp de bok etmemişizdir <laughs> umarım diye yani.
Dur dur, karşı takımı Şefik abiden esinlenmiş.
Abi montaj montaj diye bir şey var abi. Ben orada sana güzel cümleler bile eklerim yani.
<laughs> Arkada biri var.
Nasıl vurdu ama <laughs> derken böyle amcamın oğlu falan diye değiştiriyorsun.
Yalnız abi pompalının şeyi gazını biraz hissettim ya. 3 tane öldürdüm ya. Çıksa da bir tane daha öldürsem diye böyle içinden geçti yani.
Thatcher abi. Teç teç.
Öyle oluyor ya zaten.
Çünkü baktım her bastığımda biri ölüyor.
Dedim basayım o zaman.
Arda Bey.
Bomba attım
Thatcher alabilir miyiz?
Hoşçakalın. Ben kendimi Sledge sanıyorum.
ve açamadım.
<laughs> Bir de cama aldım sinyal disruptor'ı. Alacağım.
Biri yukarıda Caveira.
Abi içeri ben şey atacağım.
Açalım. Açalım.
Haberiniz olsun.
Açalım. Açalım. Volkan Bey.
Drop merdiveni var.
Orta katta.
Drop merdiveni.
Aynen.
Aldım.
Sağ mı?
Umarım tek değilim ya.
Drop merdivende kim öldü?
Evet, oradan biri rushlıyordu üstüme. Aşağıda.
Abi adam içeriden Holo Sight'la sniper mesafesinden vurmuş beni.
Biri arkada abi.
Ha boş ya oralar.
Hıza geleyim ya.
Drone'la girmeye çalışacağım ama şey var abi. Mute. Solda bir. Sağ odada bir.
Ha gördüm onu. Alacağım onu şimdi.
Koru, açıyorum arkana.
Biri yukarıda.
Açıyorum arkana koru.
Aç.
Yukarıdaki buraya gelebilir mi? Bakalım mı arkayı kollayalım mı?
Helal Corvo.
Şuraya gir kur Şefik abi.
Diyorsun. Boş mu ki o da?
Bilmiyorum.
Abi niye gir diyorsun o zaman?
Boş. Değil.
Ya sen gir de öğreniriz boş mu değil mi diye gönderiyor seni.
Bak ben girdim önce.
Kuruyorum, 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 kuruyorum.
Birisinin abi birisinin yukarısına ben yukarı çıkıyorum.
Kuruyorum. Kur.
Kurdular Corvo.
Ben bakarım yukarı. Kutlu kal burada.
Tamam. Tamam.
Evet hepimiz çıkıyorduk.
Geliyor.
Merdiveni kesiyorum abi.
Ninjur.
Dur dur.
Helal be.
Allah. Ne oldu lan?
Abi.
Basket attı adam.
Rocco'ya gel ya.
Benim kill almama gerek yok ya.
Basket. Evet baskete bakın.
<laughs>
Evet.
Aman ya Rabbi ya. Biz Marco'nun 0 kill.
Rocco formu taşıyor ya. Aynen abi.
Bu nedir ya?
Vallahi.
Abi bak Kovirat yazmış abi. Bunu da komutlara ekleyelim. Şefik abi girip kurabilirsin. <laughs> Boş mu bilmiyorum.
<laughs> Abi ama öyle deme. Kendim girdim test ettim içeriği.
Ay, ay.
Şimdi orada haklısın, yalan değil. Sen girip ölünce ben adamın yerini öğrendim. Başladım tarama orayı. Şeysiz. No.
Üstleri kapatıyorum ben.
Fuzuli hiç sorma yani.
Mute kim abi?
Benim.
Abi çok güzel yere kurmuşsun. Gitti yalnız arada Jammer'ın haberin olsun da.
Niye?
Reinforce atın abi şunlara. Reinforce atarken patladı.
Muhteşemsin.
Bize öyle ya.
Yalnız şuraya acil reinforce hemen.
10 seconds remaining.
Benim olduğum yere reinforce lazım.
5 seconds and counting.
Nereye? Bir adet var.
Bak benim olduğum yere bak.
Şefik abi var mı?
You must protect your bombs by Op 4.
Bitti abi benim.
Bende var. Bir tane daha var. İstediğiniz bir yer var mı?
İyi info döndürürseniz abi yok ederiz.
Ben söylemem. Hiç kill alamadık.
Bir yeri kırıyorlar.
Nerede? Arkada.
Kasino tarafı aynen.
Yok la ben kırıyorum la sakin.
Bedroom'u falan kırdılar muhtemelen. Değil mi?
Sakin ben kırdım o az önceki sesi.
Bu taraftan geliyorlar. Hayır, drone var Markon.
Tamam.
Oradalar Markon. Bir alttalar.
Tamam tamam. Öldü bir.
Ses duyuyorum abi.
Abi nereden yani, direkt kapıdan tek kafayı yiyeceğim ya.
Volkan buraya mı dönsen?
Mutfak var. Korba.
Arkamdan yedim.
Tamam bir saniye.
Aşağıda. Kasinoda abi biri.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Kasinoda. Kutlu. Solunda abi.
Abi çok geç duydum ya. Of of.
Bak.
Abi ben kulaklığımı değiştireceğim, olmayacak ya gerçekten. Bak var arkama merdiven.
Merdivenden iniyor. B'nin önünde bak var şu an.
Şefik.
O abi ne yapıyor?
<laughs>
<laughs>
B'ye girdi, B'ye girdi.
Girdi girdi girdi. B'ye girdi. B'de.
Abi Volkan bir şeyler ya.
At bir gaz at. Yok.
Last operator standing.
Abi B'ye girdiniz dedi.
Direkt sağına bak önce.
Claim.
Abi Claimer. Evet Claimer.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Arkadaki vurdu zaten.
Neyse abi Claimer'dan ölmedim.
Neyse herhalde Şefik abi taşıyacak diye bir şey yok.
<clears throat> Sen söylediğinde ben ölmüştüm, öyle söyleyeyim yani.
To locate a bomb.
Ben duyduğunu zannettim.
Kutlu yemek yapıyordu.
Döneceğini zannettim. Hiç dön.
Ya yok abi, dönerdim vallahi ya.
Söyleyeyim anasını satayım artık.
Ya dün geçen gün de başıma böyle bir şey geldi. Hani başka birisi söyledi bana, ben hiç öyle bir şey duymadım aslında. Yeni bir kulaklık alacağım.
Stereo mu 7-1 mi kullanıyorsun?
Aşağısı değil.
<clears throat> 7-1.
Abi kasinoyu kapıyorlar üstten, demek ki onun altı mutfak mı oluyor? Mutfağın
Aynen.
Az önceki.
arkası. Mutfağın arkası.
Aynen aynen. Bizim aldığımız yer.
Located a bomb.
Onlar aşağıya savunmadılar ki aslında. Bu arada sabah kamera attı, haberiniz olsun.
Woo! Ah. Sabah evet.
5 seconds to insertion.
Ben rushlayacağım.
The defuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Evet. Arda gidiyordu.
Uçan kedinin mesajını gördüm ama şimdi gördüm ya. İşte arada böyle geliyorlar bana. Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
<laughs> Abi top.
Sap temiz, ben giriyorum.
Ah be abi. Dak bir de. Az kalmış ama.
Termite gelip açabilir burayı.
Üçümüz de bu taraftayız yalnız.
Ne ateş ediyorsunuz abi?
İşte neden oradasın?
Biri mi var?
Ya.
Üstten
Üstündeymiş.
Adam bacaklarımı sıkarak öldürmüş beni.
ne yapalım abi? Kaldık burada.
Şurayı açalım. Buradan girelim mi? Şefik abi Claymore'un var mı?
Gidiyorum ufaktan, gelin istiyorsanız. Arkadaşlar.
Var var.
At abi arkaya bir tane.
Mutfağa girin. Mutfağın arkasından açın abi. En temizi.
Öyle yapacağız.
Dur dikkat et. Burada herif görüyorum.
Gel abi, mutfağın arka tarafını açıyorum.
Güzel.
Thatcher lazım Şefik abi.
Geldim abi. Nereye lazım?
İçeri.
İki kişi B'de.
Biri tam önümde. Açın abi beynin orayı. Biri tam önümde. Valkyrie'de onun arkasındaki odada.
Merdiven koşuyor.
Duydun mu sesle?
Açılmıyor mu abi?
Hadi abi. Direkt karşısında.
Şefik abi merdiven
Kaçıyor içeride öyle. Adam tam solda orada.
User is no longer in your possession.
Üstünüzde.
Girdim abi.
üstten vurmuş beni.
Kaverya. Yalana gel ya.
Bana ateş etti ama. Abi
Arkadan geliyor, arkadan. Şefik sağında adam. Sağında, sağında, sağ.
Şefik arkamdan geliyor. Hani. Gelmiyor daha.
Burada adam.
Kamp şeyi kırdı. Girin abi artık 35 saniye.
Haydi abi.
Sağ kapıdan gelecek ama haberin olsun.
üstten atlamasın da. Abi karşıdan vurdu.
Friendly operator remaining.
Sağ.
Abi karşıda zaten adam.
Hayır hayır, sağ dediğiniz sağa bakıyordum ben yani.
Sağda da var.
Kameram oraya dönüktü ama sağa bakıyordum. Koşturayım diye.
Ay. Çok bekledik.
Tamam, şimdi alıyoruz. <clears throat> Bir şey yok adamlarda.
Aynen.
Bandit'in pompalısı. Yani en güçlü pompalı oyundaki.
Hadi ya, alabiliriz bu maçı.
Alırız ya. Alacağız.
Abi gene mi aynı yere koydun o mute'u?
Gene mi kırdım mütü?
Abi reinforce atınca kırılıyor işte. Çok zor bir şey değil ya anlaması.
Reinforce attıktan sonra mute kur abi.
Evet.
Yo, ortalı kuruyorum onu.
Yo direkt koyuyor öyle.
Şuraya abi haydi.
Çok.
Haydi haydi haydi.
Da yok.
10 seconds remaining.
Yok bir yana
Koysana abi.
Geliyorum.
Şuraya, burada hiç yok.
koydum abi. Köşeye şey yapayım diye saklanayım diye.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb.
Bir tane lazım buraya.
Bende var. Geliyorum.
Cinin o tarafta falan ses var abi.
Ön tarafı açtı yukarıda. Ya bırak Allah'ını seversen ya. Of. 3 kişi orada. Bu adamlar vuruyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Nerede abi herifler ya?
Abi.
Markol'ün tarafından dönüyor.
Üst kattaydı.
Evet benim buradalar.
Op 4 has located a bomb.
Ölmedi ya ağzına.
Geldi geldi geldi. Şeyde.
Bana mı?
Neresi?
Bana mı söyledin Kutlu?
Yok yok yok.
Mutfak mı?
Burada işaretliyorum. Aynen. Kitchen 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 önü.
Kitchen'dalar.
Arda lurkluyorsa ben içeri gireyim ya.
İncir biri.
Arkadan merdivenlerden gelirse ben söyleyeceğim size.
Okey abi. İşte şunun reinforcelanmaması lazım şimdi.
Angel.
Nerede?
Ön mutfakta. Angel gördü.
Biri daha var.
Vur vur. Kaldırdı.
Ah, kaldırdı.
Arda arkada da.
Yedi biraz. Termite. Bak da oradaydı. Hepsi orada. Üçü de orada.
Nerede abi üçü? Senin tarafta mı?
Kitchen'da.
Ha tamam.
Gördün orada. Kaç kaç kaç.
Arkadan geldi merdivenden galiba.
1 Op 4 remaining.
Yakına girdim ben.
<laughs> Montanya kaldı.
15 seconds.
Merdivende mi?
Montanya kaldı bir tek orada tek başına.
Time expires in 10 seconds.
Nerede oğlum herif? Ha merdivende.
Geliyor.
5 seconds remaining.
Ay vurdu ya lan.
Al o zaman.
Hele şükür.
Oh, ben de bir
Bir geri dönüş yaptı Arda.
Oo.
Afrika üzerine odaklı bir
Need to use your drone to locate a bomb.
Ya yok, adam çıktı bacaklarıma vurarak öldürdü beni. Sırf sesimi duydu falan ya.
Engine değil. Kitchen falan galiba.
Uygun değil burası ya için.
Kitchen'ı savundular. Kasino sanırsam.
Yok abi. Kitchen.
Kitchen mı?
Kitchen.
Savunmadılar mı?
Kafeterya değil mi orada?
Burada kasino alınmıyor ki ya.
Volkan'dan yine info yağıyordu.
Alınıyor mu?
Bomb'da kasino alınmıyor.
Kitchen mi?
Your drone has found a bomb.
Evet.
Hı.
Abi mutfak işte.
Insertion in 10 seconds.
Kitchen ne demek?
5 seconds.
Dur dur dur. Error verdim ben de.
<laughs> Abi Volkan.
The defuser has been secured.
Dur dur ben gittim.
And defuse it.
Abi bir kille ikinci olunca.
Anladım hocam, sen bayağı zorlu spotluyorum diyorsun.
Ondan zaten hep aynı yere koyuyor ki sizin şey puanınız düşsün. Habire kırıp kırıp. Onun mute'unu.
You located a bomb.
Vurdun mu?
Merhaba.
Hmm.
Benim drone'um var, ister misin Arda? Nereye gideyim? Sağdan döneyim mi aşağı?
Gel omzuma bin, ben götüreyim seni.
<laughs>
Dur bakayım, çıkabiliyor muyum üstüne? Dur bakayım. Dur, dur.
Dur artık.
Dur, dur.
Şimdi ensemi vuracaklar.
Düştüm abi, yok düştüm, gel. Aa, kapı açık kapı.
Burada merdivende biri tam solumda.
Evet evet aynen.
Biri tam solumda, biri karşıda merdivende.
Arkaya kaçıyor, arkaya kaçtı.
Corvo merdiven var ya orada.
Dur ben de geleyim abi.
Merdivenin altında herif.
Aşağıda mı üstte mi?
Walker aşağıdaydı.
Hayır bak yanında.
11 kaldı.
Nasıl ölmedin la?
Abi 11 kaldı. Nasıl yediysem orada. Arkadan falan da yedim.
Malcolm oraya bakıyorum.
Ne? Abi meleği vurdum suratına ya.
Geliyor geliyor. Abi orası açıldı mı? Açılmış.
Walker A bombasında 30 canı falan var.
Tamam abi, işaretlemeye çalışacağım bir saniye.
Bayağı
A'ya bakıyorum.
Bir dakika sessiz abi.
Tamam. A boş gibi şu an.
Abi bence A'ya kurarsınız ya.
Hah tamam.
Kapıdan atlasanıza.
A'nın
A'ya gidip.
bir dakika abi, buraya nerede iniyor ya?
Oradan Rocco'yu takip et abi.
Buradan sağdan mı gireceğim? Sol mu?
Volkan.
Merdivenden geliyor ya Volkan galiba.
Evet sağdan girebilirsin. O benim kalkanım şey yap.
Volkan arkanda ses var merdivende. Bak.
Abi atlayıp kurabilirsiniz oraya ya. Ayda çaktı köfteyi açtı herif.
aşağıda merdivende Volkan. Solda değil sağda.
Solunda kamera var. Kamera göreceksin.
Gör.
Abi aşağıda bir kişi var.
Sağında aşağıda adam vardı.
Diğerinin 10 canı var.
Hah gir kur Rocco.
Girin abi.
Down to 1.
Direkt karşı.
Nereden nereden?
Karşıda karşıda. Karşında karşı abi evet.
Diyorsunuz.
Sol tarafa da.
Allah bilir nereye gitti abi.
Soluna bak abi.
Aşağı atlayıp merdivenden falan çıkar yani.
B'ye mi girse ya?
Aa.
25 saniyem var Şefik abi.
27 saniye.
B'ye atlayıp hemen kursana.
Oraya dönmüş olmasın abi adam.
Ya bilemiyorum abi. Bak işte ama kurman lazım.
Atla bir şekilde ya.
15 seconds.
CTRL'ye bas atlarken.
10 seconds.
Merdivende. Soldaki merdivende. Arkanda arkanda arkada.
Arkamda abi.
5 seconds.
Kur.
Kur abi.
Kapıdan gelecek bence.
Kapıdan geldi.
Pus abi bir yere.
Hah, kapıdan geliyor. Kamera attı.
Kamera attı.
Gördü. Yer değiştir abi. Helal be.
Helal be.
Rocko'ya gel be.
Bu adam taşıyor.
Yürü abi Rocko. Adam birinci oldu ya, MVP.
Vallahi.
Oy içim gitti ya.
<laughs> Helal.